Merhaba, Teslimat Yönetim Portalı uygulamasını görüyorsunuz. Elimizdeki demo, Yemeksepeti demosu. Bir sayaç menümüz var. Bu gösterge tablosu bilgilerini gösterir. Bir kullanıcılar menüsü var. 3 bölümden oluşuyor gördüğünüz gibi. Müşteri listesi, yönetici listesi ve kargoların listesi. Müşteri listesinde siz kimlerin kaydolduğunu görebilirsiniz veya isterseniz bir yenisini ekleyebilirsiniz. Durumunu görebilirsiniz. Aktif mi, aktif değil mi? Ve yönetici listesinde siz kimlerin bu yönetim portalına erişimi var onları görebilirsiniz. Ve kargoların listesinde kargoların sürücülerini görebilirsiniz. Durumlarını, kullanıcı adı ve onunla ilgili her şey. Bir yenisini ekle düğmemiz vardır. Eğer ona tıklarsanız bir yenisini ekleyebilirsiniz ve sayfanın kendisinde de bu bölüm oluşuyor. Ve başka bir bölüm kargolar portal üzerinden kayıt yapabilirler. Ancak müşteriler çoğunlukla uygulama aracıyla kaydoluyorlar. Yönetici ekle bölümünde de bazı kabiliyetler var ve en önemli kabiliyet kullanıcı kendi rolünü seçebilir. Başka bir bölüm ise mıntıka bölümü. Mıntıka listesinde hizmet verdiğimiz alanlar ve farklı bölgelerde ve bu bölgelerde özel kargolar atanabiliriz ve eğer istersek bir ilçe ekleyebiliriz. Ekleyelim. Mesela ilçe numarasını yazalım ve buraya tıklarsak bir bölümü seçiyoruz. Bu bölgeyi tıklıyoruz ve eğer aşağıdaki ekleme düğmeyi basarsak ekleniyor ve biz onu kullanabiliriz. Ve başka bir bölüm ise ödüller listesi. Ödüller listesinde siz davet ettiğiniz kişilerin sayısını görebilirsiniz. Veya eğer bir ödül varsa ödül verilebilir veya eğer isterseniz bir para ödülü varsa kişinin kendi hesabına veya davet ettiği arkadaşına para gönderilebilir. Bir başka bölüm ise kategorize bölümü. Kategorize bölümünde kategori listesini görüyoruz. Biz şimdi sadece ekmek işi yaptığımız için ve bu uygulamanın Android versiyonu yayınladık. O bölümde orada bu bölümü görebilirsiniz. Başka bir bölüm ise ürünler bölümü. Ürünler listemizde istediğiniz şeyler ve ekmekleri aktif haline getirebilirsiniz. Veya işlemlerin hakkında görebilirsiniz. Bir fotoğraf paylaşabilirsiniz. Veya açıklamada eğer bir şey yazmak istiyorsanız açıklamada bir şey yazabilirsiniz. Ve başka bölüm ise siparişler bölümü. Siparişler bölümünde sipariş ettikleri ürünleri görebilirsiniz. Sipariş teslim durumunu görebilirsiniz. Hangi ürünler, tarihi, ilçe adını, durumunu, aktif mi, aktif değil mi onu görebilirsiniz. Ve hangi ilçeye gittiğini, o siparişi onu görebilirsiniz. Bir başka bölüm ise mesajlar bölümü. Kargoya gönderilen mesaj listesini görebilirsiniz. Hatta o mesajın son kullanma tarihi var. Metini görebilirsiniz. Mesaj türünü görebilirsiniz. Veya müşteriye gönderilen mesajı görebilirsiniz. Yine son kullanma tarihi, eğer isterseniz bir yenisini ekleyebilirsiniz. Veya isterseniz özel bir müşteriye bir mesaj gönderebilirsiniz. Son kullanma tarihi aktifleştirebilirsiniz. Bildirim yollayabilirsiniz. Başka bir bölüm ise mesai saatleri listesi. Mesai saatleri listesinde de hangi saatlerde sipariş alabiliyor, hangi saatlerde aktif, aktif değil, onları görebilirsiniz. Hangi tarihte ve zamanı görebilirsiniz. Başka bir bölüm ise bildirimler bölümü. Bildirim listesinde de herkese bildirim gönderebilirsiniz veya özel birine bildirim gönder. Mesela veya müşteriye veya kargoya veya herkese istediğiniz kişiye gönderebilirsiniz. Gönderme tarihini de görebilirsiniz. Finansal işlemler bölümünde de Ödeme yapılmış mı veya ödeme yapılmamış mı onları görebilirsiniz. Durumunu görebilirsiniz. Takip kodunu görebilirsiniz. Mesajları yönet bölümünde de bir özel kabiliyet var ki eğer bir sorun varsa biz onları listeleyip müşteri o listeden sorunu seçebilir ve biz görebiliriz. Mesela ekmek soğuk gelmişse onu ekleyebiliriz ve müşteri de onu seçebilir. Son bölüm ayarlar bölümü. Aplikasyon bilgilerini görebiliriz bu bölümde. Android versiyonunu, iOS versiyonunu veya eğer bir güncelleme, zorunlu güncelleme istiyorsa onu aktifleştirebiliriz ya da aktifleştirmeyebiliriz. Ve şirket hakkında bilgiler edinebilirsiniz. Teşekkür ederim.